Selamünaleyküm arkadaşlar. Fiat Doblo 1.3, büyük ihtimal Euro 5. Kaputu açmadım ama arabanın şeklinden ve yeni oluşundan öyle gözüküyor arkadaşlar. Fiat Doblo aracımız 80.000 kilometre bakımı yapılacak. Aracın sahibinin bana söylediği kelime şu: araç yağ bakımı yapılacak. Ama bir kullanayım dedim. Öyle bir ses geliyor ki feci bir şekilde kalkışlarda ve ikinci viteste ayağın gazdan çekip bırakmalarda feci bir ses geliyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Motor gaza basıp bırakmalarda feci bir şekilde vuruyor. İkinci viteste gaza basıp basıp bırakıyorum. Acayip bir şekilde vuruyor arkadaşlar.
Abi tarihleriyle yazdım bak.
Motoru değiştirdik ya. Motoru değiştirdik.
Arabanın şanzıman alt kolu öyle bir kopmuş ki arkadaşlar. Şimdi bakın.
Şanzıman kulağımızı söktük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gaz verdim, bu tarafa gidiyor. Bıraktım, bu tarafa gidiyor. Tak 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 tak. O tak tak sesi bu yapmıyor arkadaşlar. Şu bölgeler aracın kasasına vuruyor, şeyine, beşiğine vuruyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da sert kalkış yapmaktan kaynaklanıyor, bilginiz olsun.